Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Birsen Durusoy Sancaktar. Bugün konumuz affetmek. Eminim çok kere duydunuz. Ama hiç de düşündüğümüz kadar kolay olmuyor. Af, kökeni af. Afiyet olsun gibi, <laughs> affetmek gibi. Afiyet olsunla affetmek ne alaka? <laughs> Her ne yaşadıysan oradan ilahi bilince uyumlanıp o varlığının akışına gereken hale geçmene neden olsun gibi düşünelim bunu. Çünkü seni ne olmadığını öğretip yeni sen için o yarayı yaradana götüren kanatlar gibi bir üst boyuta taşıyacak özellikleri de barındırıyordu o olay. Sen kişiye, koşula ya da yaşadığın olaya takılırsan kendi bedenine hastalıklar, aurana yırtık ve delikler ve tüm olumsuzluklara sadece davetiye ve benzer olaylara da çekim gücü yaratıyorsundur. Peki nerede kaldı af veya afiyet? Tüm o deneyimlerden gerçek akışa dengelenmiş ricali gayb diyeceğim burada. Yani iki ayak üzerinde dualiteyi fark etmiş ve o bilinmeyen fakat ortada var olan o mucize potansiyeli hak etmiş ve bunu ortaya koyan o güçlü menzil, kişi, koşul, olayı ortaya getirebilecek bir halife boyutunda ilahi bilinçte yaşamayı başaran olursun ya da oluyorsun. Bu nedenle aslında affettiğin, affedeceğin kimse yok. Sonsuz, sınırsız olan, evvel ahir, zahir, batın olan benim diyor Allah. Her zerrede oynayan benim. Ve o oynayanın da kim, ne, neden, niçin karşındaydı, sana hangi yöne, nereye gitmeni sağlıyordu. İdrakini al ve ilerle. O kanatlarınla sırattan bir burak gibi kolaylıkla geçmen içindi. Ne kadar bırakmaya gönüllüysen o kadar yeniye yer açarsın. O kadar sonsuz sınırsıza ait ve dair olan, ona eşlik eden, ona şahitlik eden gerçek ışık, gerçek nur ya da 5. boyuta uyumlu insan hakikati kolaylıkla, keyifle deneyimlemek ve bunu coşkuyla yaşarken yansıtmak. Şunu da hatırlamakta fayda var. Bu senin hikayen. Aslında tüm potansiyel var. İhtiyacın olan tek şey mucize olduğunu hatırlamak. Bu nedenle de affetmek, afiyetin, sonsuz mucizenin sırrı olduğunu bilmek işimizi kolaylaştıracak. Sevgiyle kalın.